Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bana bir hanım kardeşimizden telefon geldi. Hanım kardeşimiz durumunu şu şekilde anlattı. Hocam dedi, benim vücudumda aşırı bir kilo var, aşırı ödem var. Bundan dolayı sağlığımda da çeşitli sıkıntılar yaşıyorum. En önemlisi eşim bu durumdan çok şikayetçi ve bundan kurtulmam için devamlı telkinlerde bulunuyor. Ben de araştırmalar yaptım, çeşitli diyetisyenlere gittim, birçok ilaç kullandım ama sonuç bir türlü değişmedi. Kilom aynı yerinde devam etti. Ne yapacağımı bilemez bir haldeyken araştırmalar yaptım. Üzerliğin kilo vermede, vücuttaki ödemi atmada çok faydalı olduğunu gördüm. Ve size ulaştım. Sevgili dostlar, bu hanım kardeşimize bizim seti gönderdik. 4,5 ay sonra bana döndü. Hocam dedi, Allah sizden razı olsun. Ne oldu durumunuzu bana bir anlatın. 107 kiloydum. Şu an 84 kiloyum. 4,5 ayda 23 kilo verdim. Vücudumdaki ödemler gitti. İnanılmaz kendimi rahat, zinde, enerjik hissetmeye başladım. Daha önce kolumu kaldıramaz, bir iş yapamazdım. Evimin işinden dahi acizdim. Devamlı yatmak isterim. Bana kimse dokunmasın, beni kimse kaldırmasın, yatayım. Ama şimdi bunların hepsi ortadan kalktı. Çok rahatım. Eşim de bu durumdan çok memnun. Sizden Allah razı olsun. Sevgili dostlar, üzerlik mizacı sıcak ve kuru olan bir tohum. Muhteşem etkileri var. Bundan dolayı kilo vermede, ödemi atmada inanılmaz etkili. Sadece bunda değil, kalp sağlığındaki etkisini anlatamam. Damar sağlığındaki, organlardaki, karaciğerdeki enzimlerin nasıl düzelttiğini, böbrekleri nasıl çalıştırdığını, dalağı nasıl düzelttiğini, temizlediğini gördük. İnsana inanılmaz bir zindelik, sağlık veriyor. Vücuttaki toksinleri atıyor. Bağırsakları muhteşem bir şekilde temizliyor. Sindirim sistemini düzeltiyor. Sevgili dostlar, çevrenizde de böyle sıkıntılar yaşayan arkadaşlarınız, dostlarınız varsa üzerlik kullanmayı tavsiye edin. İnşallah onlar da bu sorunlarından kurtulacaktır. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda bunu sizinle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.